Merhaba arkadaşlar. M E B tarafından hazırlanmış olan on ikinci sınıf kazanım testlerini çözüyoruz. Ee, basit harmonik hareket yedi testi. Bakın test no yedi, e, basit harmonik hareket iki. Birinci sorumuza başlayalım. Kütlesi bir kilogram olan piston kırk santimetre genlik ve sıfır nokta altı saniye periyotla basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre pistona etki eden maksimum geri çağırıcı kuvvet kaç Newton'dur diyor. Şimdi şöyle ki, e, biz şöyle basit bir benzetme yaparsak eğer, şurası bizim denge noktamız, buralar genlik noktaları idi. Şu aralıkta cismin gidip geldiğini söylediğimizde belli bir kural çerçevesinde basit harmonik hareket yaptığını söylüyoruz, değil mi? Şimdi diyor ki bana maksimum geri çağırıcı kuvvet ne kadardır diyor. Elbette ki ben şunu biliyorum. Şu genlik noktalarında bizim geri çağırıcı kuvvetimiz maksimumdur arkadaşım. Kuvvetimizin formülü de şudur. M omega kare x'tir. Bakın genel formülümüz. E, tabii ki genlikte olduğu için x eşittir r olarak alınacaktır. Hemen değerleri yerine yazabilirim. Kütlesi bir, değil mi? Peki açısal hızı ne kadardır? Söylüyor mu? Hayır, vermemiş. Bana onun yerine neyi vermiş? Periyodu vermiş, değil mi? Periyot sıfır nokta altı demiş. Hemen şurada bir dip köşede hesaplarsak açısal hız iki pi bölü t'dir arkadaşım. Getir yerine yaz diyorum. iki çarpı üç bölü sıfır nokta altı dersek eğer e, altı bölü sıfır nokta altıdan kaç yapar? on yapar diyoruz. onun karesi çarpı e, x ne kadar? Bakın kırk santimetre genlik diyor. Yani R eşittir kırk santimetre diyeceğiz. Yani nedir bu da? Bakın şöyle yazalım. kırk bölü yüz metredir, değil mi? Evet, kırk bölü yüz diyeceğiz. Bakın biz x'i R olarak aldık. Dolayısıyla buradan işlem yaptığımızda bu yüz bu yüzü götürür. Etki eden maksimum kuvvetin kırk Newton olduğunu söyleriz. Evet, ikinci sorumuzla devam ediyoruz. K L noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cismin K noktasındaki ivmesi A'dır diyor. Buna göre N'deki ivme nedir diyor arkadaşım. Şimdi şöyle ki, şöyle ki her zaman cismin üzerine etki eden ivme merkeze doğrudur diyoruz. K noktasındaki ivmenin yönü budur arkadaşım. N noktasındaki ivmenin yönü budur. Değil mi? Dolayısıyla biz buradaki ivmeye A dediysek buradaki ivme kesinlikle ne olacaktır bir kere? Eksili bir değer olacaktır, değil mi? Yön olarak ters yönü gösterdiği için. Peki biz ivmeyi nasıl yazıyorduk? İvmemizi şöyle yazıyoruz. Omega kare x diyoruz arkadaşım. Doğru mu? Şimdi baktığım zaman K noktası için yazdığımda diyeceğim ki omega kare iki R büyüklüğünde, bakın büyüklük adına yazıyoruz bunu. Bu ne kadarmış? Bu A kadarmış. Peki N'dekini yazarsam ne diyeceğim? Omega kare R diyeceğiz. Dolayısıyla bu da ne yapar? Elbette ki büyüklük olarak A bölü iki yapar. Ama vektörel olarak değerlendirdiğimizde eksi A bölü iki vektörüdür deriz. Cevabımız Bursa olacaktır.
Evet, üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Basit harmonik hareket yapan özdeş K L cisimlerine ait ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Ee, şöyle demek istemiş herhalde. K L noktaları arasında arkadaşlar iki cisim değil tek cisimden bahsediyor. Buna göre ivmenin en büyük değeri üç yüz metre bölü saniye karedir diyor. Zaten grafikten baktığımızda yani şöyle e, şu iki nokta arasında harmonik hareket yaptığını düşünürsek ivmenin alabileceği en büyük değerler evet üç yüzdür. Bu doğrudur. Periyodu sıfır sıfır bir saniyedir diyor. Şöyle yapabiliriz. Bakın şu grafiğin e, üzerindeki değerleri alıp bakın şöyle ivme eşittir omega kare x şeklinde yazıyoruz biz, değil mi? Büyüklük olarak tabii ki bakın bunu böyle yazıyoruz. Yoksa normalde burada bir eksi işaretimiz söz konusudur diyoruz. Baktığım zaman ivme üç yüz olduğunda değil mi? Diyeceğim ki omega kare çarpı gen x, yani uzanım ne kadar oluyormuş? Genlik değeri olan bir bölü ikiye sıfır virgül beşe eşitmiş. Buradan da omega kare eşittir altı yüz deriz. Omega'yı da on kök altı olarak buluruz. Peki buradan yola çıkarsak bakın şöyle ki biz açısal hızı iki pi bölü t şeklinde yazabiliriz değil mi? iki çarpı üç bölü t eşittir neymiş? on kök altıymış arkadaşlar. Buradan t'yi çekersem altı bölü on kök altı yapar. Yani bu da sıfır virgül sıfır bir yapmaz arkadaşım. Ne yapar? Kök altı bölü on yapar. Değil mi? sıfır sıfır bir değildir bu. Bu yanlıştır. Denge konumundan otuz santimetre uzaklıktayken ivmesi iki yüz kırktır diyor. Şimdi bakın formüle geri dönelim. Formülümüz ne dedik? Omega kare x'tir dedik. Şimdi omegamız sabit. E, o zaman x ve ivme doğru orantılıdır. Yani uzanım ve ivme doğru orantılıdır. Zaten grafiğe baktığımızda da bunu net bir şekilde görürüz. Bakın şurası elli santimetre. elli santimetredeyken üç yüz oluyormuş. Peki otuz santimetreye gelirsek elbette ki doğru orantıyı kurduğumuzda değil mi? Şöyle hemen yazarsak elliye üç yüz olduğunda otuza elbette ki ne olacaktır? yüz seksen olacaktır arkadaşım, değil mi? iki yüz kırk değil. Burası yüz seksen olacaktır. Doğru cevabımız Adana'dır. Evet, dördüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. Dördüncü soru. K M arasında basit harmonik hareket yapan cismin denge konumu O noktasıdır diyor. Buna göre K ve L noktalarındaki geri çağırıcı kuvvetlerin büyüklüklerinin oranı kaçtır diyor. Şöyle ki biz geri çağırıcı kuvveti M omega kare x şeklinde yazıyoruz arkadaşım. Yani dolayısıyla baktığımda bunun üzerindeki M omega kare ister K'ya gitsin cisim ister L'ye gitsin değişmeyecektir. Dolayısıyla sadece uzanım ile doğru orantılı olacaktır diyebiliriz. E buradan da baktığımda e, K'nın denge noktasına uzaklığı dört x, L'ninki iki x. O zaman diyorum ki arkadaşım burada F kadar geri çağırıcı varsa burada iki F kadar vardır dersin. Oranladığımızda da elbette ki iki F bölü F'ten sonucumuz iki çıkacaktır.
Evet, beşinci sorumuz arkadaşlar. Beşinci soru. Basit harmonik hareket yapan bir cismin kuvvet zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Periyodu on iki saniyedir. Bakalım. Bakın bu bir e, harmonik hareketin grafiği, sinüsoidal bir grafiktir, değil mi? Zaten böyle olması gerekir. Şöyle ki, şöyle ki normal dalgalar konusundan da bildiğiniz, böyle daha iyi bildiğiniz bir kullanım şekli vardır, değil mi? İşte bir yerden başlarsın, aynı yere tekrar vardığında bir periyot geçmiş demektir. Mesela biz tepeden tepeye şöyle çizeriz, değil mi? Deriz ki bak tepeden tepeye vardığın zaman hop bir periyottur. Ya da çukurdan çukura bir periyottur. Ya da bakın denge konumundan ta ki eşdeğer denge konumuna gidene kadar bir periyottur diyoruz, değil mi? Dolayısıyla ben de diyorum ki bak çukurdan hop çukura gittim diyorum. Ne kadar süre geçti arkadaşım? Sıfırdan on ikiye. Dolayısıyla periyodumuz on iki saniyedir deriz. altı saniye anında cismin uzanımı maksimumdur. Arkadaşım altı saniyeye baktığımda diyorum ki senin kuvvetin ne yaptı? Evet, alabileceği en büyük değeri aldı. Şöyle hemen çizersek, değil mi? Şöyle çiziyorum. Diyorum ki burası denge, burası genlik noktaları. O zaman şurada kuvvet maksimumdur. Burada kuvvet maksimumdur. Doğru mu? Bunu böyle biliyoruz, değil mi? Genlik noktalarında kuvvet ve ivme maksimumdur. Dolayısıyla e, şimdi baktığımda altı saniye anında evet kuvvetin maksimum olduğu yerdesin. Yani uzanımın maksimum olduğu yerde en fazla R kadar olabilir diyoruz. Oradasın diyoruz. Bu da doğrudur. on saniye anında cismin hız ve ivme vektörleri aynı yöndedir diyor. Şimdi bir on saniye anını bir inceleyelim. Şimdi on saniye anı neresi? Şurası arkadaşım. Burası on saniye. onuncu saniye. Şimdi bakıyorum burada neredesin sen? Şurada bir yerdesin, değil mi? Farz edelim ki nerede olalım arkadaşlar? Şurada olalım. Şurada olalım. Değil mi? Bu arada bir yerdeyiz. Peki bu andan itibaren on ikinci, on birinci, on ikinci, on üçüncü saniyeye doğru hareket etmeye başladığımızda cisim nereye doğru gidiyor? Bakın ta ki gene bakın geri çağırıcı kuvvetin maksimum olduğu yere doğru. Yani cismin hareket yönü bu tarafı gösteriyor arkadaşlar. Bu tarafı gösteriyor. Hız vektörümüz bu. Genliğe doğru gidiyoruz. Çünkü kuvvetin maksimum olduğu yer burasıydı. Ha, o zaman diyorum ki ivme hep merkeze doğrudur arkadaşım. Nerede olursan ol, ne tarafa gidersen git, ivme ve kuvvet hep merkeze doğrudur. O zaman bu öncül yanlış oluyor. Çünkü aynı yönlü olduklarını söylemiş. Cevabımız Ceyhan'dır. Evet arkadaşlar, altıncı sorumuzda devam ediyoruz. Bir araç motorunun pistonu periyodu sıfır virgül iki saniye, genliği otuz santimetre olan harmonik hareket yapıyor. Buna göre maksimum ivmesi kaçtır diyor.
Şöyle ki biz ivme formülünü şöyle yazıyorduk arkadaşlar. Omega kare x diyorduk. Ve bunun maksimum değeri de elbette ki x'in r'ye eşit olduğu, yani genlik noktasındaki değeriydi. X'in alabileceği en büyük değer r olduğu için oradaki değerdir diyoruz. Yani omega r kare r şeklinde yazacağız diyoruz. Peki omega'yı biliyor muyuz açısal hızı? Bilmiyoruz ama periyodu biliyoruz biz. sıfır iki saniye şöyle hemen şurada hesaplarsak iki pi bölü t'den yerine yazalım. iki çarpı üç bölü sıfır virgül iki diyeceğiz arkadaşım. Bu da kaç yapar? E, altı bölü sıfır ikiden e, ne yapar arkadaşım? otuz yapar. Değil mi? Evet, açısal hızımız otuzdur deriz. Hemen getirip yerine yazalım. otuzun karesi çarpı r diyeceğiz. Bakın genlikte neymiş? otuz santimetreymiş. Yani biz onu metreye çevirirsek otuz bölü yüz diyeceğiz değil mi? otuz bölü yüz diyeceğiz arkadaşlar. Bu da ne yapar? Şöyle yazarsam dokuz yüz çarpı otuz bölü yüzden şu çift sıfır gitsin. Burası iki yüz yetmiş yapar. O zaman etkeden ivme neymiş arkadaşım? iki yüz yetmiş metre bölü saniye kareymiş deriz. Evet, yedinci sorumuz. Bir yaya bağlı basit harmonik hareket yapan cisim denge konumundan maksimum uzanıma doğru hareket ederken diyor. Bakın yedinci soru. Niceliklerinden hangileri artar diyor. Şöyle çizelim. Burası sıfır noktası, yani bizim denge noktamız arkadaşlar. Bakın burası denge noktası. Şu noktalar bizim genlik noktalarımız. Genlik. Burası genlik noktası. Evet. Diyor ki, diyor ki nereden nereye giderken? Denge noktasından, konumundan maksimum uzanıma doğru giderken. Mesela bu tarafa doğru giderken, değil mi? Hareket yönümüz bu olsun. Pekala. Hangileri artar? Şimdi biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Şunu biliyoruz. Bir kere formüllerden de yola çıkabilirsiniz. Biliyorsanız ezbere. Ee, şöyle diyeceğiz. Hızımız omega kök içerisinde r kare eksi x karedir. Değil mi? E şimdi baktığım zaman ben r'ye doğru gidiyorsam x'i arttırıyorum demektir. E ben x'i arttırdıkça bu ne yapacaktır? Azalacaktır. O yüzden de diyorum ki hatta bakın burada x eşittir r olduğu için bunun değeri ne olacaktır? X eşittir r olduğu anda sıfır olacaktır. Bizim buradaki hızımız sıfırdır. Ancak burada x eşittir sıfırdır bizim için. Bakın o durumda da e, ne olacaktır? X'i de sıfır alırsak eğer e, v eşittir omega r olacaktır, değil mi? Omega r olacaktır. Ha, o zaman burada da maksimum hızımız vardır diyoruz. Dolayısıyla biz denge konumdan genliğe doğru giderken hızımızın değeri gittikçe azalır arkadaşım. Artmaz. Değil mi?
Ancak şöyle ki e, ivmeden bakarsak eğer, ivme ve kuvvetten, hatta şöyle kuvveti bakarsak daha kolay anlaşılacaktır. M omega kare x diyoruz değil mi? Bakın hop, şu da nedir bizim için? Bu da bizim için ivmedir. Omega kare x diyorduk. Şimdi baktığım zaman ben sıfırdan R'ye doğru giderken x'i arttırıyorum. Dolayısıyla ne yapacaktır? İvme artacaktır. İvmenin arttığı yerde elbette ki kuvvet de artacak deriz. Yani bir ve iki doğrudur. Doğru cevabımız Denizli olacaktır. Bir de şöyle düşünün. Cisim harmonik hareket yapıyor. Bakın bir basit sarkacı düşünün. Hop buradan buraya şöyle gidecek gelecek değil mi? Ya bir kere burada bir durması gerekmiyor mu bunun? Burada durması gerekmiyor mu? E, dolayısıyla şu aradan bir yerden geçerken de aşağı doğru geldiği için hızı hep artacaktır. Maksimuma varacaktır. Böyle de düşünebilirsiniz. Ve diyorum ki bakın şu denge noktalarında, şey, genlik noktalarında cisme yön değiştiriyorsun sen. Cisim böyle giderken bir anda geri dönmeye başlıyor. Ha, o anda diyorum ki senin uygulayacağın kuvvet çok büyük olmalı. İvme çok büyük olmalı. Aynı şey diğer taraf için de geçerlidir. Pekala. Diğer sorumuza bakalım. Evet, sekizinci soru. Basit harmonik hareket yapan sarkacın uzanım zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre sarkacın maksimum hızı kaçtır diyor. Bakın arkadaşlar biz hızı şöyle yazıyorduk. Omega kök içerisinde r kare eksi x kare. E, elbette ki şurada sen harmonik hareket yaparken şu aralıkta eksi r artı r aralığında e, x'in değerini en küçük seçmen lazım. Hızın en büyük değerini alabilmek için değil mi? Şurada matematiksel olarak bakarsanız. O yüzden denge konumunda hızımız maksimum olur diyoruz. Yani x'in e, sıfır olduğu yerde dolayısıyla hızın maksimum değeri omega kök içerisinde r kareden ne yapar arkadaşım? Omega r yapar değil mi? E şimdi buradan baktığımda açısal hızı biliyor muyum? Bilmiyorum. Peki bu grafikten neyi bulabilirim ben? Az önce de bahsettik. Bakın buradan başladı cisim. Nereye geldi? Buraya geldi. Bu bir periyot demektir arkadaşlar değil mi? O zaman bunun periyodu dörttür deriz. Hemen açısal hızı hesaplayalım. iki pi bölü t'den yerine yazarsak iki çarpı üç bölü dörtten ne olacaktır? üç bölü iki olacaktır. Yazalım. üç bölü iki çarpı diyorum R. R'sini görüyorsunuz. dört ve eksi dört arasında hareket ediyor. Yani R ve eksi R bunlardır arkadaşım. Yani dörttür. Buradan da kaç gelir? on iki bölü ikiden altı metre bölü saniye. Yani cevap Adana olur. Evet, dokuzuncu soru arkadaşlar. Basit harmonik hareket yapan altı kilogram kütleli cismin kuvvet uzanım grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cismin frekansı nedir diye soruyor bize. Evet.
Kuvvet formülümüz şu idi. M omega kare x diyorduk değil mi? Genel formülümüz bu. Şimdi bakın diyorum ki uzanımın beş olduğu yerde etki eden kuvvet üç yüz altmışmış. Hemen yazalım. üç yüz altmış eşittir diyorum. Kütlemiz altı kilogram. Açısal hızın karesi, bilmiyoruz açısal hızı, çarpı x yani uzanım beş oluyormuş. Yani genlik noktasıymış daha doğrusu burası. Şimdi buradan işlem yaptığım zaman da e, ne olacaktır arkadaşım? Bakın bu bunu götürür, altmış yapar. Omega kare altmış bölü beşten on iki, yani omega eşittir. Ne yapar arkadaşım? iki kök üç mü yapar? Evet, iki kök üç yapar. Biz frekansı arıyoruz. Hemen onu da şurada yazalım değil mi? Frekansı nereden bulacağız? Omega eşittir iki pi f'tir. O zaman diyorum ki iki kök üç eşittir iki çarpı üç çarpı f olacak arkadaşım. Dolayısıyla ben buradan f'i çekersem bu ikiler gider. Kök üç bölü üç çıkar sonucumuz. Şıklara bakıyorum. bir bölü kök üç var. Yani her iki tarafı ne yapalım? Kök üçte çarpalım değil mi? Her iki tarafı kök üçte çarpalım. Şunlar bunu götürecektir. bir bölü kök üç yapacaktır. Bu da bir tercihtir. Denizli olacak diyoruz. Evet, onuncu sorumuz arkadaşlar. onuncu soru. Bir yaya bağlı basit harmonik hareket yapan cismin maksimum uzanımı değiştirilirse, yani şöyle çiziyorum, tamam mı? Bir yayımız var. Ee, bu yay tabii ki şöyle, hadi bir de yayı çizelim, değil mi? Bu yay şöyle normalde denge şartlarında şöyle kütlesiyle beraber burada duruyor, değil mi? Bu cismi ben çektim şöyle R kadar ve serbest bıraktım. Bu tabii ki denge konumuna geri gelecek. Şuraya, evet, artı R'den sonra bir R kadar geriye gelip eksi R'ye kadar gelecek ve şu aralıkta gidip gelecek, basit harmonik hareket yapacak diyoruz. Şimdi baktığımda bana diyor ki arkadaşım ben bu R'yi arttırırsam, yani cismin maksimum uzanımını, değil mi? Maksimum uzanım demek genlik demektir. R demektir. O yüzden R'yi arttırırsak hangileri değişir diyor. Periyot diyorum. Bir yay sarkacın periyodu arkadaşım iki pi kök içerisinde m bölü k'dır diyoruz değil mi? Tam ek diye bir formülle, hatta böyle bir benzetmeyle e, benzetiyoruz formülümüzü. Şimdi baktığım zaman e, burada R ile ilgili hiçbir e, şey yok. Ne derler? Bir çarpan bir şey yok. R burada etkili bir şey değil. Dolayısıyla periyot değişmeyecektir arkadaşlar. Değil mi? O sadece kütleye ve yay sabitine bağlıdır. Maksimum hız diyor. E, hız dediğimiz şey omega kök içerisinde R kare eksi x kareydi. E, buradan da biz maksimum değerini ne diye yazardık? Elbette ki x'in sıfır olduğu yerde yazardık. Yani omega r olurdu. Az önceki sorularda çokça bahsettik. Şimdi R'yi değiştirirsem ben, değil mi? Mesela arttırırsam tabii ki maksimum hızım da artacaktır. Bu doğrudur. Geri çağırıcı kuvvet dediğim zaman bakın kuvvet M e, omega kare hop x'tir diyorum değil mi?
Şimdi baktığımda arkadaşım kütleyi değiştirmedin. Sen omega kareyi de değiştirmedin. Ancak x dediğimiz şeye değer e, değişkendir. Mesela işte burada şu anda mesela bakın şurada x eşittir r kadardır. E biz bu bunu r cinsinden de yazabiliriz. Maksimumunu yazmış oluruz. O zaman bunu arttırdığım zaman elbette ki bu da değişecektir e, diyebiliriz. O yüzden bunu da doğru kabul edebiliriz. Keşke maksimum geri çağırıcı kuvvet deseydi daha sağlıklı olurdu. Hangi noktada olduğunu bilmiyoruz çünkü geri çağırıcı kuvvetin. Hangi noktadaki geri çağırıcı kuvvet, değil mi? Maksimum diyelim biz buna. Evet. Pekala. Cevabımız Edirne olacaktır. Bu ikisi değişir. Evet arkadaşlar, on birinci soru. Ee, bu testteki son sorumuz. Şekil birdeki K L noktalar arasında basit harmonik hareket yapan cismin ivme zaman grafiği şekil ikide verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi şöyle bakalım. Cisim dördüncü saniyede O noktasındadır diyor. Şimdi bakıyorum. dördüncü saniye burası arkadaşım. dördüncü saniyede bu cismin e, yani şöyle grafiksel olarak baktığımda ivmesinin sıfır olduğunu görüyorum. Güzel. İvme nerede sıfır olurdu? Elbette ki denge noktasında şurada ivme sıfır olurdu arkadaşım, değil mi? X eşittir sıfır noktasında ivme de sıfır olurdu. Çünkü ivme eşittir omega kare x diyorduk. X'in sıfır olması durumunda ancak ivme sıfır olur dedik, değil mi? Dolayısıyla evet bu doğrudur. Denge noktasındadır. O noktasındadır. Cisim L noktasından harekete başlamıştır. Şimdi bakıyorum. Başlangıç anıma bakıyorum. Sıfırıncı saniyeye bakıyorum. İvme gene sıfır. Ancak diyorum ki L noktasında ivme sıfır değildir arkadaşım. Burada ivme maksimumdur. Neden? Çünkü X'i biz R seçtiğimiz noktadır burası. X'i R seçtiğim anda da ivmenin alacağı değer omega kare R olacaktır. Bundan da büyük bir değer alamayacağı için biz buna maksimum değer deriz. Dolayısıyla bu yanlıştır arkadaşım. Değil mi? Bakın L noktasında değildir. O'dan başlamıştır. İvmenin sıfır olduğu yerden başlamıştır. K noktasında ivmenin büyüklüğü yüzdür diyor. Şimdi baktığımda ivmenin alabileceği en büyük değer görüyorsunuz yüzdür. E, K noktası da benim genlik noktalarından biri olduğu için burada da maksimumdur. Burada da maksimumdur. Dolayısıyla evet bu da doğrudur. Alabileceği en büyük değer yüzdür arkadaşlar. Yani doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. Evet, bir dahaki soru çözümlerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ederim.